Buket Aydın'ın yerine gelen Deniz Bayramoğlu sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımlarla herkesi adeta kendisine aşık etti. Buket Aydın biliyorsunuz istifa etmişti Kanal D ana haber sunuculuğundan. Ardından Deniz Bayramoğlu kendisini yerine geçti ve sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını paylaştı ve şu sözleri yazdı. Maraşaller içinde bir maraşal, yüzyılda bir gelen bir siyasi deha, bir enkazdan bir devlet ve ulus inşa eden büyük devrimci, sana minnettarız. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bir önceki paylaşımı da şu şekildeydi. Bu da oldukça ilgi çekmişti. O gemide olamadım ama bu uçakta ben de vardım. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Kemal Atatürk. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları hatıra uçuşu için bir bilet hazırlamıştı. Sosyal medya üzerinden milyonlarca kullanıcı da bu tarz bir bilet oluşturup İstanbul'dan Samsun seferi içeren bir bilet hazırlamışlardı. Herkes de sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Paylaşanlardan biri de Kanal D'nin yeni ana haber sunucusu Deniz Bayramoğlu'ydu. Yani Ece Üner, Fatih Portakal, ardından herhalde Deniz Bayramoğlu'nu da izleyeceğiz Kanal D'de. Merakla bakacağım. Bundan sonra ana haber bültenlerine ilgiyle izleyeceğim. Bu paylaşımlar gerçekten sevindirdi bizleri ve dikkat çekti.